Lafını yutarlar, anlamazlar. MYKO'nun babası biziz, onlar bakar. Rekabet burada, aksiyon burada de FirstMYKO. Efsane hadi buraya. FirstMYKO, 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 FirstMYKO burada, dinle sözümü hiç durma. Cesaretin varsa çık karşıma. Nasıl da sustururum, oyun biter bir anda. Bizimle yarışanlar bize anlayamazlar. Yeni inventory, Maradon Colony Zone, her yer yenilik dolu. FirstMYKO tahtı korur, Golden Pass, görevler, aksiyon burada. MYKO'nun ruhu yaşıyor, bak zirve burada da.
Hep ileriye doğru, durmak yok, yol alır. H D kliyentle kalite tavan yerle bir oyun plan. Cesaretin var mı? Çık hadi meydana.
FirstMYKO'da liderlik sadece kazanana. Savaşlar sert, ödüller büyük, farm odaklı sistem, herkes güçlenir tek tek.
yirmi etkinlik haritası.
Herkes aksiyon ister FirstMYKO.
Dünyasında her gün tarih yazılır. Laflar biter, FirstMYKO lider. Aksiyon burada, herkesin yeri belli. MYKO'nun babası, herkes bilir. FirstMYKO efsane, zihinlere yerleşir.
Lafını yutarlar, anlamazlar. MYKO'nun babası biziz, onlar bakar. Rekabet burada, aksiyon burada. FirstMYKO. Efsane hadi buraya. FirstMYKO, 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 FirstMYKO.